Bu konuda var mı bir bilgimiz? İlgi alanınıza giriyor.
Biz biliyoruz, evet.
Evet. Peki kim bilemez?
Kim bilemez diye bakacağız.
Neye göre yapacaksınız tercihinizi?
Bu sektörden, yani kuyumdan ve kıymetli metallerden biraz uzak bir kültür avlamaya çalışıyorum. Ama risk var tabii. Bayanlar ister istemez en direkt olarak da olsa hediye alarak bu sektöre yakınlar. Ya da kendi merakları da olabilir.
Daha rahat bir tahmin yürütebilirler diyorsunuz.
Aslında güzel bir soru. Zorluk derecesi de demoralize etmeyelim karşı tarafa ama hayli yüksek. Dolayısıyla yani iki kişiye deplase edebilirim. İki seçeneğim var. Birini seçeceğim şimdi. Ben bu soruyu Caner Sevinç avukat kardeşim bilemez diye düşünüyorum. Ona yönlendirelim lütfen.
Caner Bey'e soralım soruyu. Gelsin efendim Caner Bey'in sorusu.
Evet. Altının beyaz altın olması için ağırlıklı olarak hangisiyle karıştırılması gerekir? A. Bakır, B. Demir, C. Çinko, D. Nikel.
Evet. Gerçekten Yılmaz Bey çok güzel bir stratejiyle ilerledi. Ve aslında burada da çok da yanılmadı. Çünkü doğru, çok da yakın olduğum bir nokta değil. Ama yani mantık yürüttüğüm zaman
Şu an konuya hakim değilsiniz ama belki de bir fikriniz vardır.
tabii yani direkt olarak cevaplayabileceğim bir soru değil. Fakat bakır olmayacağını düşünüyorum, bakırın kendi renginden dolayı. Demirle de altını karıştırdığımız zaman onun aynı şeyi, etkiyi göstermeyeceğini düşünüyorum. Nikel ve çinko arasındayım. Beyaz altın. Evet. Düşündüğüm zaman beyaz altın da çok değersiz bir madde değil. Dolayısıyla çinko karbon piller vesaire var. Çinko belki de çok daha değersiz olabilir diye düşünüyorum. Şu anda nikeli biraz daha yakın tutuyorum. Sürem de azalıyor.
40 saniye var.
Evet ve burada hiç yardımcı olmuyor. Çinko.
30 saniye.
Ben C çinko demek istiyorum.
C çinko diyorsunuz.
Evet.
Sizce cevabınız tamam mı?
Tamam.
Sorun var mı?
Yok.
Caner, ben biliyordum ve senin de bu cevabı vereceğini tahmin ettim. Evet.
Evet, ben de çinko ve...
Çok güzel gittiniz.
Yani çok iyi okuduk Ali Bey.
Evet. Ya çinko ve...
Sonuna kadar da geldi ama orada kırılacağını düşünüyordum.
Evet. Üç seçeneği de eledi.
Evet.
Doğru cevapla karşı karşıya kalıp elediklerinden birini seçti.